Arkadaşlar benim sesimle ilk video olacak. Ben şimdi resim çizeceğim. Hadi başlayalım. Şimdi ben e, karar verdim. Ben şunu çizeceğim. Size hemen gösteriyorum. Şöyle. Şunu çizmeyi planlıyorum. O zaman hadi başlayalım. Şimdi şurayı çizeceğim. Başlıyorum. İlk baş kafasından başlayacağım. Ee, bu benim ilk sesimle videom. Bu yüzden biraz çok heyecanlıyım. Şu an bir de akşam çok sesli konuşamıyorum. Bayağı bir akşam herkes uyuyor. O yüzden çok sesli konuşamayacağım. Böyle bazenleri şey yapabiliyorum. Şimdi gözlerini çizeceğim. Burada ben kurucu. Yeni bir tane admin gelecek bu arada. Onda, ona da Flora diye seslenebilirsiniz. Benim en yakın arkadaşım o. Umarım aktif oluruz size. Video yüklemeye çalışacağız. Ben aktif olmadığımda admin yükleyecek. Öyle olacak. Daha sonra mesela şöyle şey yaptığımızda mesela diyelim ki ben hastayım veya bir yere gideceğim. Admin yüklüyor. Veya admin hasta, ben yüklüyorum. Böyle olacak. Ben çok da bahsetmeyeyim, sürprizleri söylemeyeyim size. Zaten bunu çok kişi görmeyecek kesinlikle. Çünkü bu benim ilk uzun videom herhalde. Çok emin değilim şu an, hatırlamıyorum. Ama ilk sesli video yok. İlk şeyim olabilir benim o uzun videom. Herhalde hiç yüklememiştim. Şu an hatırlamaya çalışıyorum. Yok, yüklememiştim. Şimdi birazdan bitecek, boyayacağım onları. Çiçeğini çizeceğim. Boyayınca bayağı bir güzel oluyor ama. Onu gerçekten söyleyebilirim. Şu an bayağı bir kötü çizdim biliyorum.
Bu arada ben çok aktif olamayacağım bu zamanlar. Oruç da tutuyorum zaten. Çok şey oluyorum. Yorgun oluyorum. Umarım sesimi beğenmişsinizdir. Evet. Bitmiş durumda. Şu an. Şimdi boyayabiliriz. Şimdi boyayınca daha güzel olacak. O yüzden şu an ben hiç kendimi eleştirmiyorum. Hadi başlayalım. Şu kahverengi tonlarını bulamıyorum hiçbir yerde. Bir tane buldum şimdi. Bunu deneyeceğim. Yüzümü iki yüz elli abonede mi göstersem, üç yüz abonede mi göstersem çok şey yapmıyorum. Şimdi bir bin abone, bir bin abone biraz fazla olur. O zaman üç yüz olsun. üç yüz olunca göstereceğim. Evet yani. Umarım herkes izler bu videoyu. Çok kişi benim şeylerimi izlemiyor, uzun videolarımı. Çünkü zaten benim keşfetim de kapalı. Burada kanal, kanal tanıtımı yapacağım. Katılabilirsiniz. Yapabilirim ister, isterseniz. De ben hep böyle kampanyalar yapıyorum. Hiç katılmıyorsunuz. Neyse. Ben bir de canlı açacağım. Ama canlı aç. Aa, mor mu? Bu kim bu renk ne? Ay, mormuş bu renk. Kahverengi sanıp boyadım. Bu nasıl mor olabiliyor? Neyse. Bakayım. İşte kahverengi. Aha, buldum. Hmm, bu da, da çok şey yokmuş, tamam. Olsun. Bu arada oruç tutanlar yazsın yorumlara. Oruç tutuyorum diye. Ay. Biraz şey oldum. Bir anda şey olunca. Neyse. Ama umarım beğenirsiniz.
Evet, şu an bitmek üzere. Çok kendimden bahsetmeyeceğim. Zaten bir videomda biraz bahsetmiştim. Ama sınıfımdan bahsetmiştim. O yüzden bahsetmeyeceğim çok. Sadece şunu söyleyebilirim. Dördüncü sınıf. Bunu sadece söyledim. Zaten söyleyince hiçbir şey katmıyor. Size söylediğimde hiçbir şey katmıyor bu. Neyse. Bitiyor şu an. Ay, telefon düşüyor. Bu sabitleyici de çok adiymiş. Heh. Beğenmedim. İkide bir düşüyor. Umarım herkes izler bu videoyu. Çünkü boşuna çekmiş olurum o zaman. Evet, oldu gibi ama ben çok beğenmedim açıkçası. Yorumlara yazın. on üzerinden kaç veriyorsunuz? Veya güzel mi oldu, kötü mü oldu? Resimlerimi güzel, e, düzeltmek için neler yapabilirim diye yazın. Ve bunlardan hangisini sevdiğinizi de yazabilirsiniz. Şöyle, bu arada edit yarışması ve P P yarışması yapacağım. Katılabilirsiniz. Neyse, şimdi diğer resmimize geçelim. Ben şimdi diğerini sizinle birlikte kararlayacağım. Şöyle, e, pardon. Hı, Pinterest'te hemen açtım. E, bakın şunlar çok güzel ama çizebileceğimi çok sanmıyorum. Bakın. Bakalım. Bak şunu, bakın şunlar da var. Bunları ben çok seviyorum. Aa, bakın şu da çok tatlıymış. Şunu çizelim bence. Şu bence olur. Bakalım. Ama çok küçükmüş bu. Bakalım başka neler var. Tamam, bunu çizebiliriz. Bakalım. Bir, ama bu çok küçük görünüyor. Neyse, bu çok kötü. Durun bir dakika, ben şimdi şey yapalım. Ee, şunu çizdik. Bakın bunlar var. Hmm. Şu an çok kararsız kaldım. Bayağı güzel şeyler varmış. Şöyle yapalım o zaman. Şey çizelim biz. Bunu çizelim.
Bu da çok kolay ama. Bu da çok kolay. Tamam, şunlardan bir tanesini çizelim. Hangisi olsun? Şu daha mı güzel acaba? Bu daha güzel gibi. De bakalım şuralara da. Bayağı güzel şeyler var ama ya. Ve çok güzel hepsi. Bak şu da güzelmiş. Neyse biz bunu çizelim hadi. Hemen başlıyoruz. Şundan başlayacağım. Umarım güzel olur. Şimdi diğer bir sayfaya başlatmayacağım. Çünkü bu sayfa benim resim sayfam olsun. Ama sığmayacak herhalde. Şu, şimdi şu tabana çizeceğim şuraya. Hadi o zaman. Başlayalım. Filmden bana Allah rahmet eylesin. Hadi bakalım. Bismillah. Bu arada bir video fikri şey yapacağım. Oraya lütfen video fikirleri yazın. Aklıma hiçbir şey gelmiyor bu arada. Bu arada iki yüz olmuşuz. Çok teşekkürler ya. Telefonum kaybolmuş da görmedim. Bilgisayarımdan baktım. Teşekkürler. Çok bir şey yükleyemedim bugün. Arkadaşlar bu buraya... Ay çizolarım bu buraya sığmayacak. Ay. Çizolarım. Sığmadım. Hemen siliyoruz. Yeni bir sayfada açmak istemiyorum aslında. Ama bakın bence şuraya sığar. Evet, deniyoruz. Evet, oldu. Kedi kulağını yapalım. Kedi mi anlamadım ki. Bir tek anneannem şu an ayakta. Vallahi. Bir de sonra kalkan var mı? Ben kalkmıyorum. Bayağı bir yukarıda yanmışız. Şu an onu fark ediyorum. Bir de bayağı bir büyük olmuş bu. Küçültelim biraz. Kulağını büyütelim. Tamam. Şöyle. Biraz zormuş ama ya. Biraz zor gerçekten bu arada. Biraz zor ama ya. Zor.
Bir dakika, olmadı ya. Son durumuna göre değiştireceğim. Evet, kötü oldu. Değiştiriyoruz bunu. Çok zor gerçekten ama yani. Biraz zorlandım açıkçası. Bu yüzden değiştiriyorum. Şimdi size şimdi göstermeden seçeceğim. Hızlı hızlı. Ay çok güzel buldum, bunu yapacağım. Açayım hemen. Bu da güzelmiş. Tamam, ben bunu yapacağım, buldum. Ay bunlar da güzel ama ya. Bunlara baktıkça değiştiresim oluyor. Neyse biz bunu yapalım. Şey olursa şimdi size gibi göstereyim ne yaptığımı. Şunu yapacağım. Ay koyamadım. Hı. Hadi o zaman başlayalım. Şuraya yapacağım. Kim görünüyor mu? Heh. Görünüyormuş ama arkadaşlar on üç dakika olmuş. Şimdi ben shorts yapacağım. Shorts'ta bunu yapacağım. Hadi bay bay size.